Hepinize arkadaşlar, ben Sabuk sizlerle e, seriyle karşınızda değilim. Arkadaşlar bugün sizlerle bir gizem videosu var. Beraberiz. Şimdi arkadaşlar ne gizemi? Kuyunun altındaki gizem. Göreceksiniz şimdi. Bu neyime ben ne yazayım? Siz bir şey kafanızdan sallayabilirsiniz. Ben gizem yazdım. Şu Advantage'e tıklıyoruz. Şu C'de şey robot yazıyoruz arkadaşlar. Robot. Bir köy seed'i. Şimdi diyeceksiniz biz köy seed'i ne yapacağız? Arkadaşlar burada old demeyin, infinite değil. Ve siz survival yapmayın. Creative yapın. İlk önce creative'de görürsünüz ya da survival yapmayın işte çünkü kazı işleri var. Ee, creative'den açalım. Böyle. Burada doğacaksınız. Şu gösterdiğim taş koyduğum yerde doğacaksınız ya da şu taş koyduğum yerde. Bak burada köy var işte, oraya gidelim. Bu seed'de oynayabilirsiniz. Çok güzel bir seed ya. Ben burada sezon iki, sezon ikiye başlarım. Ee, burada kuyu var işte. Şimdi asıl işte sorun bu. Ne ne ne. Acaba kuyunun altında ne var? Çok merak ediyoruz. Bu çocuk bize kuyunun altına ne gösterecek ki? Ne olabilir ki? Öyle diyorsunuz ama acaba ne var? Acaba ne var yani? Şöyle şöyle koyalım. Siz direkt kuyunun altından kazabilirsiniz ama ben şöyle daha rahat yaparım. Ve zaten sonuna, sonuna da geldik. Bakın. Bunun altında kazın. Böyle bir yere düşeceksiniz. Şimdi arkadaşlar burada end var. End var. Şimdi ben end'in yolunu biliyorum herhalde ya da bilmiyorum. Ha, biliyorum biliyorum. Oradan kapıdan çıkın arkadaşlar. Yukarıda olacaksınız. Aşağı inin. Kapıdan çıkın, buraya gelin. Bura çıkacak. Şunun içine kazın. Aşağıya doğru gidin. Ben şöyle gideyim. Aşağıya doğru kazın. Çünkü aşağıda Arkadaşlar end. Ben bir şey yapmadım. Ben yapmadım. Ben zaten niye yapayım ki? Ben e, sizlerin sayesinde buraya geldim ve buraya geliyor. Ben sizlerin sayesinde buraya geldim. Ben zaten neden böyle bir şey yapayım? Böyle bir şey yapayım. Sizin sayenizde buraya geldim. Ve yapamam da zaten. E, gözünüz, gözünüzün önünde açtım C D. Bir de ben bunu internetten gördüm. Ben araştırıp bulmadım. Ve burayı aşağı iniyorsunuz. Buraya geliyor tekrar. Abi nasıl olur? Arkadaşlar ben şu an ne, hangi sürümde oynuyor, oynuyorum derseniz şey yok yalnız, şunları koyacak şeylerden yok. sıfır nokta on nokta sıfır çıktım. Ama iğrenç. Hiçbir şey yok ki. Tek Hypixel'e girebiliyor o kadar. sıfır on dört sıfır oynuyordum. Ee, şimdi kuzenlerim söyledi bana da. atmış Messenger'dan bana linkini. Ben de indireyim dedim. Bunu da oynayayım. İkisi de duruyorum yani telefonda. İkisini sırayla oynuyorum arada sırada. Yani sıfır on beş sıfıra hiçbir şey eklenmemiş. Hiç blok, eşya falan eklenmemiş. Sadece başlangıç girişi farklı. Ve karakterinizi gösteriyor başlangıç kısmında. Başka bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana inanmayacaktınız. Derim ki ya sana ne inanacağım? İnanmayacaksınız şu an. İnanmıyorsunuz. Ben yaptım sanıyorsunuz. Yeni seed açtım. Hala inanmıyorsunuz. Yapın. Deneyin benim yaptıklarımı. Şimdi e, sıfır on beş sıfırın indirme linkini bu videonun altına verebilirim. Belki verebilirim ama vermezsem kızmayın. Burada videoyu bitireyim mi? Neyse çıkıp bitireyim. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Evet bakın böyle. Şuraya basarsınız arkadaşlar Google açıyor. Basmayın. Bu dil kısmı. Şuraya dil kısmı. Karakter. Burada karakterinizi gösteriyor. Adınızı da. Ee, burada bir şey bak sıfır on beş. Bakın bak derim pardon arkadaşlar. Burada bakın. Burada sıfır on beş sıfır. Şu record by Moon bize niye çıkıyor ya? Texture pack. Bunlar çalışmıyor. Çünkü e, sıfır on beş sıfır yani Minecraft P'de böyle bir şeyler yok. Play de diyorsun. Yanlışa girdim. Arkadaşlar burada yeni serimizi inşallah beğenirsiniz. Adı da Hypixel'de takılmacalar. Evet arkadaşlar burada videonun sonuna geleyim. Bekle. Ay ben böyle işin ya. İşin hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar Allah ne oldu lan böyle.
Allah'ım yarabbim. Konyalı Latif. Ben Konya'ya gittim biliyor musun? Bak şu. şu. Şimdi arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Abi adam küfürbazaydı. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, en önemlisi de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hypixel'e girmedi. Ve hoşçakalın. Bye bye.